Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Abi dur bir beni bırak ya.
Bugün de size farklı bir video
Her şeyi unutuyorum.
Anda'ya gittim.
çekeceğim.
Her şeyi unutuyorum.
Bu sefer bir yarışma olacak. Yarışmamızda burada olan <laughs> ay, bazı şarkıların devamını söylemeye çalışacağım.
Öyle bir şey olabilir mi? Bir daha söylesin Cin, cin hesabı gitti ya.
Çoğu Joker, bazıları da e, o kişinin ne istersen şarkısı.
Bak ne yapacağım soruyorum.
E, şimdi bir tane seçiyorum.
Ay.
Bunu seçtim. Yani azıcık da korkuyorum tabii, bilemeyeceğim varsa.
Ay canın sağ olsun ya.
Joker çıktı.
Sakın verme.
Hmm. O zaman ben Zeynep Bastık'tan Usanmıyor buyu söyleyeceğim.
Hayır.
Yapma
Bu arada bunları ben hazırlamadım. Annem hazırlamış.
Baştan sen bozdun.
He, ben bozdum.
Bozduğunu verdin, al düzelt dedim.
Evet. Bakalım Zeynep Bastık'tan Uslanmıyor bu.
Ben çözmesi için verdim bunları bozdum.
Hmm, başını bilmiyorum.
Orada bir şeyler yaptın.
Neyse ama senin gelen nat kalbi yürüyor önümde büyük harbi darbe üstüne harbi ıslanmıyor bu gibi bir şeydi.
O telefon düşecek elinden. Lazım ya.
Ee, onu söylemek istedim. Evet, şimdi arkadaşlar başka bir tane seçelim.
Ya benim fotoğraflarım gitti, yıllarım gitti.
Burada aslında bunu iki kişi yapacaktık ama sonra iki kişi yapacağız.
Yine iadesiyle. Onlar da manzarda oluyor.
İlk olarak kendimi test etmek istedim nasılım diye.
Ben de dokunma.
Bülent Ersoy'dan hangi şarkısını istersen? Ee, Bülent Ersoy'dan Koru söyleyeyim ben.
Ver ver sen ver.
Kor, kor. Eskiden çok söylerdim ama şimdi unuttum.
Ay.
Kor, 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 kor.
Ay.
Ne çektiğimi bilmem ne anlat giriyor. Ya, <laughs> yok arkadaşlar bilemedim.
Ver karıma. Ver benim üzerime.
Bilememem için de bir ceza var.
Ver benim aşkıma. Karıcığım afiyet olsun.
Bilemediğimde e, bir şey...
Alma. Vodka alma. Niye bırak canım, Allah Allah.
Dur, unuttum.
Ne istiyorlarsa alsınlar.
Ha, hatırladım. Bilemediğimde ne yapıyorum?
Bir şey alma.
Ee, gidip e, yüzüme su sürüyorum.
Serap vodkayı seviyor.
Hayır.
Ee, ama nasıl olacak bilmiyorum.
Birini hatırlatıyor.
<laughs> Yüzüme su, e, su dolu bir spreyimiz var.
Hayır hayır, ben vodka içiyorsun ben. Burada
Onu sıkıyorum bilemediğimde.
Ee, biz vodka içmiyoruz abi hayatım.
Ya ilk olarak cezayı şimdi düşündüm aslında. Bilmiyordum cezayı tam olarak yapmadım.
Ya her gece vodka alacağız.
Dur ya, mağaza diyorum ya. Ben içmem vodka.
Niye?
Tatlı oluyor, içmem.
Vodka.
Meyve suyu, cin Ama vodkayı cinle, ay meyve suyuyla yapıyorsunuz.
Bir dakika, vodka. Hayır.
Ya.
Biz vodkayı sek içiyoruz.
Ha.
Benim karım Rusya'dan doktora getirdi.
Evet arkadaşlar, yüzüm pırıl pırıl oldu.
Biliyorum canım, hep resimlerini aldım.
Gelişmiş gelişmiş.
Hatta azıcık daha sıkayım.
Afiyet
Elime sıkarak yapacağım onu da.
Vodka sadece...
Ben sana matruşka almıştım. Olsun.
Aa evet.
Şöyle içi su dolu.
Hatta annem çok seviniyor demiştim. Annemin önceden vardı demiştim.
Neyse devam edelim.
Ha, matruşkaları biliyorum.
Ne söyledin de şimdi aklıma geldi.
Daha, daha sonra getirsin değil mi?
Ben buldum resimlerimi. Açtı, benimkileri de açtı. Kaybolan hesabın resimlerini açtı.
Ecrin Su Çoban'dan Pembe Günlerim.
Benim ee, sadece vodkayı aldım.
O da benim favori bir şarkım olduğu için onu yazmışlar.
İçine sadece lime limon damlatıyoruz ya da küçücük bir parça
Ya onu
Ha, ben
getiriyorsun, o kadar.
çok iyi bilmiyorum ama.
meyve suyu yapıyordunuz
O kadar.
Hmm,
Saf, evet.
harici de.
Yani sana verecek Bildiğin şey gibi ya.
şey hmm, hayallerim vardı.
Viskiyi o hali düşün.
Şey başını biliyorum da e, güzel bir şarkı yapmış.
Anladım. Hayır, bir kere teknede bana vişneyle yaptınız da midem bulandı Ya,
E,
Hafif versiyon.
o yüzden dedim.
Bak annesini buldum.
E, dur yok, bilmiyorum ben bu şarkıyı. Ama azıcık ezbere bilmiştim.
Bera'nın makarna.
Sadece şu makarnasını biliyorum. Hey devrildi.
Resimleri şöyle bir kaydırdım, telefonum geldi.
Yani o yüzden söyleyemeyeceğim.
Şunu açsam ya şöyle açsam.
Yüzüme tekrardan sıkmak zorundayım.
Onu yaptırdık, hiç ses çıkmıyor biliyor musun?
Ha.
Evet.
Elime sıkarken yüzüme geldi.
Bunu şey yağlamak lazımmış, bunu da yapacağız. Götürdük onu, yaptırdık.
Böyle langur lungur yapmıyor mu artık?
Oh, böyle oldum.
Ayar yaptınız yani.
Galiba ben ıslanacağım bu gidişle.
Adam yağladı, bir şeyler yaptı. Yalnız üçüncü devreye geçmiyor, bozmuş.
Mustafa Sandal'dan hangi şarkısını
Amına koyayım.
İkinci devrede yapıyor.
istersen? Ya ama ben
Allah Allah.
Olsun.
Motoru değiştirmiş.
Mustafa Sandal'ın hiçbir şarkısını bilmiyorum ki.
Ama hiç ses yok.
Yok, buna da pes diyorum.
Motoru değiştirmiştir.
Yapma ya.
Ha.
Ama çok eski bunlar.
Bunu da alıyorum.
İki tak çıkmış.
Ve
Bunlar yirmi seneyi geçti.
Biliyorum.
yüzüme sürüyorum.
Bunların çok kalitelileri var da çok pahalı.
Şimdi arkadaşlar
Baktım ben.
Ama şu an şu an
şöyle sıkacağım.
Çok pahalı.
var ya, bunlar bile çok pahalı göründü.
Bak annem bu lambayı beğendi.
Bir şey olmaz herhalde.
Bak annem de bu lambayı istiyor.
Olmaz tabii.
En de, en dandik şimdi çok
Ya iki bildiğim,
Nasıl?
pahalı kızım.
iki de bilemediğim
Şu
yirmi otuz lira.
var.
Nasıl?
En dandiği. Ama yirmi seneyi geçti anne.
Joker. O zaman ben en sevdiğim İspanyolca şarkısından söylemek istiyorum.
Anne bak lamba hala duruyor.
Alacağım.
Ee,
Onu da şimdi buldum anne.
ya Joker'i de bilemedim bak şimdi.
Kaybolmuştu orasında.
Alırız, alırız.
Bunlar tamamlanınca tamamlandı.
Hiç aklıma güzel bir şarkı gelmiyor ki, İspanyolca da olmaz.
Tamam ben çok büyük bir şey buldum. Senin dediğinle bütün eski resimleri buldum.
Um,
Benim telefonum kurtuldu.
şey yapabiliriz.
Bunda pek ses yok.
Ee, ben tekrardan ıslanmıyor büyü söylesem
Onda çok vardı. Onda baban yaptırdı.
Nereye gideceğim? Ama
Onu baban
olmaz mı?
kardeşim mama yiyor.
temizlerken
Anladım. O zaman
Kardeşim mama
bozdu.
şöyle yapıyoruz.
yiyor.
Sonra
Ben
He?
elektrikçiye götürdü.
ee, şu hani aşkta yürek geri kalmasın, her defa yürüyorum ama git geriye.
Anam bak Burada
Yaralı sarı başına indiremem.
Otur bakayım.
Bak bana beni canın ta
Bizimki ne yapıyor Muratçım?
Ona bak.
kendisiyim. Ya onu o kadar yapabildim. Bu da bildim sayıldı ama gene de
Ya Murat üstünü açayım mı biraz?
<laughs>
OneDrive'dan açtı.
Murat üstü açayım mı biraz?
bir tane daha yapalım.
Aç aç, olduğu gibi aç.
Joker çıktı. O, ya ama gene mi Joker? Dur şimdi ben Joker'de ne söyleyeyim bilmiyorum ama.
İyi soru.
Elif'in tabletinde OneDrive var mı?
Arkadaşlar ben bazı Joker'leri geçeceğim. Onu da bildiklerimi atacağım yani.
Ona da tabletinde OneDrive var mı?
Yo, bilemediklerimi atayım. Niye bildiklerimi atıyorum ki?
Bundan açamıyorum. Murat.
Ahmet Kaya'dan Joker.
Bu açmıyor.
Aç aç.
Ee, Ahmet Kaya'nın...
Açmıyor.
Yok ben bittim yani.
Niye bakıyorsun?
Bunu da bilemedim.
Ay.
Murat, Murat tabletlerde
Anladım.
Ben...
OneDrive var mı?
Var, her şeyde var. Anne. O kız bana alıştı.
O kız seni çok seviyor.
Evet, acayip seviyor.
Arkadaşlar yüzüm bile parıldıyor.
Normalde kemiği vermez.
Anlıyorum.
Aa, kemiği veriyor, alıyor.
Vermez.
Alıyor mu?
Islandım çünkü.
Başkasına vermez.
E, Elif
Biz de aldık ama.
Sen alırsın lan, sen
de ısırdı ya kemiği.
Bir de şuna bakıyoruz.
sahipsin.
Elif ısırdı.
Son bir beş tane falan kaldı
Bana vermez yani normalde.
Elif'le atladı.
arkadaşlar. Umarım videom eğlenceli
Bunu da ısırdı değil mi Elif?
Evet evet bütün
geçmiştir. Yani ben öyle
Bana kendi yedirdi.
Anneciğim Elif'in hediye
düşünüyorum ama
Tuttu çekiştirdi, sonra
geldi.
sonra sesi
Aa,
aldım.
kalacak.
sağ ol bebeğim.
Arkadaşlar aslında ben yarısında utandım ilk başta.
Yani şey, e, iki ayda bana deli, deli
Elif,
Yalnız artık çok rahat
bağlanırdı.
Elif aslında almıyordu, seviyordu
olacağım.
Evet.
ama o huylandı demek ki o
Joker.
Evet, aynen.
ara.
Bilemiyorum, geçiyorum.
Ben alıyorum mesela, baban alıyor.
Sen alırsın, sen düşünmeden alırsın.
Bir tane daha bakalım.
Hiç şey.
Git demem lazım.
Zeynep Bastık'tan uslanmıyor bu ama ben bunu Joker olarak
Bir kere hırladı buradayken.
Yapıştırdı yapıştırdı.
söylemiştim.
Yapıştırmadım, kızdım.
Bu yüzden Zeynep Bastık'ın başka bir şarkısını
Hayır yaptım.
Baksana ben, ben mesela bugün normalde üzerine yattım.
söyleyeceğim.
Sen gördün muhtemelen.
Felaketini söyleyeyim.
Burada kızdırdı beni.
Ee, aa, felaket felaket.
Gel diyorum gelmiyor. Bir de öyle çekiştirmeye başladı.
Ya ay, yapamıyorum. Tamam neyse.
Aldım götürdüm lak diye yere.
Buna da geçelim.
Yattım üzerine. Bayağı yattım ama üzerine böyle. Bütün ağırlığımı da veriyorum. Önce bir böyle kalkmaya çalıştı. Baktı kalkamıyor.
Ay.
Bıraktı kendini.
Ama biz ben ağırlığını versem tutuyor.
Son e, kaç tane kaldı?
Tutamaz.
Burada üstüme sen diyordun ki burada ağırlığını ver. Veriyordum alttan böyle kaçıp gidiyordu.
Açıyorum arkadaşlar.
Tam vermiyorsun demek.
Yapamıyorum tam
Şöyle size de
Murat, şimdi bak ne
onu.
göstereyim.
buldum.
Hani benim gücüm ona yetmiyor.
Tam, hayır, tam ağırlığını versen kalkamaz.
Joker. Bu arada arkadaşlar hani
Geçen yılın resimlerini buldum.
Ben de
kamerada yamuk gösterilir ya.
Ben sana bir kere attım bir resim, hatırlıyorsun değil mi?
E, bunu da geçtim.
hayır.
İşte yamuk gösterdiği için size de yamuk gösteriliyor mu?
Murat, neyse çıktı o. Bilenler yeni.
Neyse bu sefer kendim bakmayacağım.
Anne kapattı galiba anne.
Açmadım ben.
Ne çıktı?
Kapatmadı ya benim kızım. İşkence Albüme
Joker mi? Aa, gene Joker mi? Olmaz ki.
Kapattı mı hakikaten şey?
Hayır kapatmadım ya.
Kendi kendine mi gitti?
Ay, bu spreye bayılıyorum bu arada.
O zaman tam anne.
Arkadaşlar yüzüm sırılsıklam oldu.
Hepsini buldum Murat. Her şeyi buldum.
Neyse arkadaşlar.
Geri geldi OneDrive'da kardeşim.
Aa, son bir tane daha kalmış. Ben bunu unutmuşum. Aleyna Tilki'den O Sen Olsan Bari.
Ha eskisi mi geldi? Benimki de geldi. Ay sağ ol bebeğim.
Ee, Aleyna Tilki'den O Sen Olsan
Al bebeğim mi?
Evet.
Bari. Evet. Yüzümü öylesine sıktım ha. Aleyna Tilki'den O Sen Olsan Bari şöyle anlatabilirim.
O resim nerede Murat Paşa? Sen de benim resmim ne oldu Murat?
O Sen Olsan Bari e, Aleyna'nın yaptığı bir şarkıdır.
Hayır canım, ekranda oluyordu.
Tamam, tamam, tamam gerçekten yapıyorum.
Bir şeylere bastım, bu çıktı.
Ne demek o ekranda oluyordu anne?
Annem ekranın anakartında seninle benim resmim vardı.
Her bilemediğim için. <laughs> Arkadaşlar Aleyna Tilki'den O Sen Olsan Bari ise ben
Doğru, resimlerin duruyordu. Ne diyor diye?
Ha, nereden bulacağız o resmi?
hemen O Sen Olsan Bari söyleyeyim. O sen olsan bari, sen olsan bari, o
OneDrive'da resimler çıkıyor anne. Bak OneDrive dedim, kaybolan resimlerimi buldu.
Bir saniye.
sen olsan bari, sen olsan bari hazırım.
Orada bir sürü resim var. Ama şey almıyor hepsini. Sen oradan gidiyor.
Ya, çok dinliyorum bunu.
Burada yer tutmasın diye.
<laughs> Tüm şarkıları unutmuşum arkadaşlar. Sadece İspanyol dinliyorum bu
OneDrive'da.
Ezbere girilmiyor mu?
aralar.
Yok.
Neyse arkadaşlar şimdi
İstediğin yere
Sadece internet var.
sayalım.
alabiliyorsun anne bak. Bir dakika.
İstediğini seçebilirsin OneDrive'da.
Bildiğim dört tane olmuş.
iki bin on dokuzun fotoğrafı buldum.
Bilemediğim de şu kadar
Buradan istediğin resmi bulabilirsin.
E nereden bulacağım o resmi ben?
olmuş.
İkimizin resmi.
Yani bir altı tane var burada arkadaşlar.
Bir saniye.
Bu videom da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir, zevk almışsınızdır. Bir de bu videodan hemen sonra Serap teyzemle bir video daha çekeceğim. İyi günler.
Bak bende de var bir tane videosu.